Arkadaşlar, Benim Hobi Dünyam kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere badem ile merhaba diyorum. Bademin faydalarını sizlerle paylaşacağım. Ee, evimizden eksik etmediğimiz kuru yemişlerden bir tanesi badem. Özellikle pastada, tatlılarda çok fazla kullanmış olduğumuz bademin faydalarını bugün sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Videomuza başlamadan önce videomuzu sonuna kadar izleyip beğeni ve yorum bırakarak destek olursanız çok sevinirim. Şimdi sizleri daha fazla bekletmeden hemen bademle ilgili bilgileri vermeye başlıyorum. Badem daha çok Türkiye, İran, Suudi Arabistan, Lübnan, Suriye, Ürdün ve İsrail gibi ılıman iklimlerin olduğu ülkelerde yetişir. Badem ikiye ayrılır. Tatlı ve acı badem olarak. Badem ilk olarak cildi korur. Güneşten gelen ultraviyole ışınlar ile oksidatif stres cilde hasar verip erken yaşlanmaya neden olurken bademde bulunan E vitamini antioksidan içeriği ile serbest radikallerle savaşarak cildi korur. Kalp hastalığı riskini azaltır. Kanda kötü kolesterol seviyesinin yüksek olması kalp damar hastalıkları riski ile ilişkilendiriliyor. Her gün yaklaşık yirmi adet badem kötü kolesterolü belirgin şekilde düşürüyor. Bu da kişilerin kalp hastalığı riskini azaltıyor. Zayıflamaya yardımcı oluyor. Badem karbonhidrattan fakir, yağ ve posadan zengin olması nedeniyle tok tutma özelliğine sahip. Yağ ve posa içeriğiyle kan şekerini dengede tutmak, tokluk sağlamak ve kabızlığı önlemek gibi etkileriyle kilo kontrolüne yardımcı olur. Kan şekerini düzenler. Badem karbonhidrattan fakir, posadan ve yağdan zengin olması sebebiyle tokluk süresini uzatıyor. Ayrıca meyve gibi karbonhidrat içeren yiyeceklerin yanında badem tüketilmesi kan şekerindeki ani dalgalanmaları da önlüyor. Kan basıncını düşürüyor. Yapılan çalışmalar magnezyum eksikliğinde kan basıncının yükseldiğini ortaya koyuyor. Yüksek kan basıncı ise kronik hipertansiyona neden olabildiği gibi kalp krizi ve inmeye de yol açabiliyor. Badem içeriğindeki magnezyum ile magnezyum eksikliğinin giderilmesine yardımcı olurken bu risklere karşı koruyor. Ancak kan basıncını yükseltmemesi için tuz ile kavrulmamış çiğ olanların tercih edilmesi gerekir. Kabızlığa iyi gelir. Yağlı yiyecekler bağırsaklardaki kasların kasılıp gevşemesine yardımcı olarak bağırsak hareketlerinin artmasına neden olur. Posadan zengin yiyecekler ise bağırsağa su çekerek bağırsak hareketlerini artırıyor. Badem içeriğinde bulunan yağlar ve posa sayesinde kabızlığa iyi geliyor. Kemikleri güçlendiriyor. Kemik sağlığı için yeteri kadar kalsiyum ve magnezyum tüketimi önemli. Özellikle süt ve yoğurt tüketmeyen ya da vegan kişilerde badem tüketimi magnezyum ve kalsiyum içeriği ile eksikliklerin giderilmesine yardımcı olarak kemikleri güçlendiriyor. Damar sertliğini önlüyor. Kötü kolesterolün yüksek olması damar sertliğine neden olurken damar sertliği ise kalp krizi ve inme gibi durumlara yol açabiliyor. Badem E vitamini içeriği ile damar sertliğini önlemeye yardımcı oluyor. Ayrıca kansere karşı koruyor.
Badem kilo kontrolüne yardımcı olması antioksidan içeriği ve posa içeriği sayesinde kansere karşı koruyucudur. Hayvanlarla yapılan çalışmalarda badem tüketmenin kolon kanserine karşı koruyucu olabileceği belirtilmiştir. Bu şekilde arkadaşlar bugün de sizlere bademin faydalarından bahsettim. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Sizlere faydalı videolar çekmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bunun karşılığı olarak da arkadaşlar bizi motive etmek için lütfen beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Dilerseniz de sosyal medya hesaplarınızdan paylaşımda bulunarak bize destek olabilir. Diğer arkadaşlarınızın da bu bilgileri edinmesine ön ayak olmuş olursunuz. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.